Herkese selamünaleyküm, merhabalar. Efendim doğusu ve batısıyla, Karadeniz'iyle artık biz yaz aylarında genelde evlilik sezonu açılmış oluyor. Bu zamanda iki tarafın da dikkat etmesi gereken bir şey var. Ben çok sosyal olarak aktif bir insanım. Yani sosyal medyada çok aktif değilim ama belli Facebook'ta ya da mesela gençlik merkezinde liderlik olsun, belli çalışmalar olsun, iş adamları toplantısı vesaire, gençlerle bir arada futboldur, basketboldur, birçok konuda aktifim. İnsanlarla da iş adamları daha iyi olsun, onlarla sosyal aktivitelerimiz olsun, futbol maçlarımız olsun vesaire. Gençlerle de aynı şekilde aktifiz. Onlardan bir sürü artı ya da eksi şikayetler duyuyoruz, özellikle evlilikler konusunda. Mesela geçen bir abimiz şunu anlattı. Dedi ki, benim dedi kızım evlenecekti dedi. Erkek tarafı dedi ilgisiz davranmaya başladı kızıma vesaire. Ben de dedi kestim attı dedi. Kestim attım dedi. En doğrusunu yapmış. Ben de helal olsun abi dedim. Nişanlılık zamanında ya da en azından şimdiden sana bunu aile olarak reva gören ya da kızına bunu yapan ya da düzgün açıklama getirmeyen, bir sıkıntısı varsa söylemeyen ya da ciddi bir sorunu varsa bunu söylemeyen bir aileyle sen ileride nasıl anlaşacaktın? O çocuk nasıl senin kızına sahip çıkacaktı vesaire, iyi yapmışsın dedim. Kızım da biraz etkilendi ama dedi abi dedim zararın neresinden dönersen kârdır. O açıdan bu tarz şeylere dikkat edilmesi lazım. Evlilikte tamam keramet vardır diyorlar ama evlenen insanlarda da biraz maddi manevi keramet olması lazım değil mi? Allah mesela ayette diyor ki biz size türünüzden eşler yarattık ki huzur bulasınız diye. Demek ki huzur bulunması gereken bir şey. Bunu diyen Allah, bizi yaratan. Aramızda sevgi vermiş ve huzur bulun diye. Biz huzuru nasıl bulacağız? Birbirimizi anlayışla, dinlemekle, oturup konuşmakla, birbirimize arkadaş olmakla, birbirimize sıkıntısına çareler bulmakta, iyi günde kötü günde sözü veriyoruz ya. Aynen bu o şekilde olacak. Başka türlü değil. Bunu daha nişanlıyken yapamayan bir adamla ya da bir kızla evlenmenin hiçbir manası yok. Çünkü evlenince, aynı eve girince çok değişik bir insan olmayacak. Bir insan, benim genelde gördüğüm şu, bekarken neyse genel itibariyle evliliğinde de o oluyor. Yani